Beşikler vermişim Nuh'a, Salıncaklar, hamaklar. Havva Ana'n dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin ve bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, soyulmuşum. Korkunç atlarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı, hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne Sultan Murat, ne Yavuz, geçip gitmişler gölgesiz. Bir bilsen nasıl severim Köroğlu'nu, Karayılan'ı, Meçhul Askeri, Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle garip, öyle mahzun. Nerede olursan ol, İçeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne. Tükür yüzüne, fırsatçının, fesatçının, işbirlikçi hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, umut ile, tırnak ile, düş ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni, utandırma beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım. Oğullarım, kızlarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun? Güle reyhan ekerim, çörtenden su çekerim. Güle reyhan ekerim, çörtenden su çekerim. Gidenim dönsün diye yastığa yaş dökerim. Gidenim dönsün diye yastığa yaş dökerim.
Yeldir eser savrulur, sudur akar durulur. Yeldir eser savrulur, sudur akar durulur. Hak diyenin koluna kelepçe mi vurulur? Hak diyenin koluna kelepçe mi vurulur? Serçe kuşu serçecik, bilekleri incecik. Serçe kuşu serçecik, bilekleri incecik. Yiğidimi vurdular, uzun boylu gencecik. Yiğidimi astılar, uzun boylu gencecik.